Peki annenin sütü gelmiyorsa ne yapmalı? Eğer yeni doğum yapmış bir anne olarak sütünüz gelmediyse endişelenmenize gerek yok. Süt üretimini arttırmak ve emzirme sürecini desteklemek için bazı adımlar atabilirsiniz. Öncelikle bol miktarda sıvı tüketmek ve dengeli beslenmek süt üretimi için teşvik edebilir. Stresin süt üretimi üzerinde olumsuz etkileri olabileceği için rahatlamaya ve dinlenmeye özen gösterebilirsiniz. Bebeğinizin sık sık emzirilmesi de süt üretimini arttırabilir. Bunun için bebeğinizin memeye doğru şekilde yerleştirildiğinden emin olun ve sık sık emzirme seansları düzenleyin. Eğer hala süt üretimi konusunda sorun yaşıyorsanız bir emzirme danışmanına başvurabilir veya kadın hastalıkları ve doğum hekiminizden randevu alarak destek alabilirsiniz. Unutmayın, her anne ve bebek arasındaki ilişki benzersizdir ve bazen sabırlı olmakta fayda vardır. Bebeğinizin doyduğunu nasıl anlarsınız? Bebeğinizin doymuş olup olmadığını memeden sonra huzurlu ve uykulu görünmesinden, bezlerini düzenli olarak doldurmasından ve kilo alımının normal olmasından anlayabilirsiniz. Peki bebekler kaç yaşına kadar emzirilmelidir? Dünya Sağlık Örgütü bebeklerin ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmesini, ardından da ek gıdalarla başlanarak bebeğin 2 yaşına kadar emzirilmesini uygun görmüştür. Bebeğim her istediğinde emzirmeli miyim? Evet, bebeğinizi her istediğinde beslemek mümkündür ve hatta önerilir. Bu süt üretimini arttırır ve bebeğinizin ihtiyaçlarını karşılamanızı da sağlar. Emzirme düzenimiz nasıl olmalıdır? Bebek her ağladığında emzirilmelidir. Ayrıca gece uykusu sırasında 2 saatte bir uyandırılarak emzirme devam etmelidir. Sık sık ve isteyerek emzirme, meme bezlerini uyararak süt yapımını da arttırır. Yaşamın ilk 4-6 ayı bebeğin zihinsel ve bedensel açısından sağlıklı olması için çok önemlidir. İlk 4-6 aylık dönemde anne sütü yeterli olduğu sürece D vitamini dışında bebeğe hiçbir şey verilmemeli. Annenin huzurlu, dinlenmiş olması ve iyi beslenerek bebeğini emzirmesi sağlanmalıdır. Emzirme döneminde kilo vermeye çalışılmamalı. Başarılı emzirme ile 6 ayda normal kiloya inebilmektedir. Gebelik sırasında önerilenden fazla kilo alınmışsa her ay 2 kilo kaybetmek normaldir. Ayda 2 kilodan fazla ağırlık kaybı doğru değildir. Emziren anne zayıflama diyeti yapmamalıdır. Ama unlu, yağlı, şekerli besinleri de aşırı yememeye özen göstermelidir. Emziren anne meme başında çatlak olmaması için her emzirmeden sonra meme ucuna 1-2 damla kendi sütünden sürmelidir. Göğüs iyi boşaltılamaz, memeler şişer, sertleşir ve deri kızarır. Bu durumda bebeği daha sık emzirmek veya sütü sağmak gerekmektedir.
Doğum sonrası ilk birkaç gün anne sütü yeterli gelmiyorsa bebeğe hemen mama, biberon verilmemelidir. Emzirme döneminde beslenmeye dikkat edilirse süt verimi artar, bebek sağlıklı büyür. Anne sütü alan bebekler her ay 600-500 gram arasında kilo alıyorsa, günde 6-8 kez bol miktarda açık renkli idrar yapıyorsa süt miktarı yeterlidir. Anne sütü alan bebek her ay 500-600 gram kilo alıyorsa ve günde 6-8 kez bol miktarda açık renkli idrar yapıyorsa süt miktarı yeterlidir. Anne sütü yeterli değilse bebek sık sık emzirilmelidir. Çünkü emzirdikçe süt miktarı da artacaktır. Emzirme sırasında bebek memeye doğru pozisyonda yerleştirilmelidir. Biberon veya yalancı emzik bebeğin emme refleksinin azalmasına neden olabileceği için tercih edilmemelidir. Ek besinlere erken başlanmamalıdır. Geçelim doğru emzirme tekniklerine. Emzirmeden önce temizlemek amacıyla meme başına karbonatlı su, sabunlu su veya çeşitli kremler sürülmesi meme başının çatlamasına ve bebeğin memeyi tutmamasına neden olabilir. En iyi meme bakımı anne sütüyle yapılır. Bebeğin emzirildiği ortamın kalabalık, gürültülü olması gibi çevresel faktörler de bebeğin emmesinin azalmasına neden olabilir. Anne bebeğin doymadığını düşünerek emzik veya biberon verirse bu durum emme refleksini azaltır ve memeye karşı isteksizlik geliştirir. Kucaklama ve beşik pozisyonu. Anne rahat bir koltuğa oturup sırtını desteklemelidir. Bebeğin başı dirseğin iç kısmına yerleştirilir ve aynı kolun altına bir yastık konarak başı taşıyan kol desteklenir. Bebeğin üzerine yatırıldığı kol ve el ile bebeğin sırtından poposuna kadar kavranır. Bebek anneye yakın tutulur. Bebek zamanında doymuşsa emzirme için kucaklama pozisyonu tercih edilir. Fakat bu pozisyonda bebek emmek için boyun kaslarını kullanacağı için zamanından önce doğmuş veya boyun kasları zayıf bebeklerde biraz daha büyüdüklerinde bu pozisyon tercih edilmelidir. Ters kucaklama veya çapraz beşik pozisyonu. Küçük ve güçsüz bebeklerde anne kucaklama pozisyonunda yerleştirir, bebeğin başı çapraz elle kavranır. Koltuk altı veya çanta pozisyonu. Anne rahat bir pozisyonda ve kol alttan desteklenerek oturur. Bebek ayakları annenin koltuk altından arkaya, başı öne doğru olacak şekilde yatırılır. Bebeğin başı annenin eli tarafından desteklenir. Sezaryenle doğumda dikiş yerlerini zorlamamak, ikiz doğumda her ay iki yeni doğanı birden emzirmek ve her ay mı? Sezaryen doğumda dikiş yerlerini zorlamamak, ikiz doğumda her iki yeni doğanı birden emzirmek ve emme güçlüğü çeken bebekleri daha iyi kavramak için bu pozisyon tercih edilebilir.
Yatarak emzirmede ise anne ve bebek yüz yüze yatar, annenin baş ve sırtı yastıkla desteklenir. Bebeğin sırtı annenin kolu veya bebeğin tam yan yatıracak şekilde yastıkla desteklenir. Bu pozisyon anne rahat hareket edemiyorsa tercih edilebilir. Fakat özellikle gece emzirmeleri sırasında uyumamaya dikkat edilmelidir. Peki emziren anneler neler yemelidir? Emziren bir anne günde 700-800 milim süt salgılamaktadır. Bu da emziren annenin normalden daha fazla enerji, protein, vitamin ve mineral ihtiyacı olduğunu göstermektedir. Bu sebeple annenin beslenme ile daha fazla kalori alması gerekmektedir. Eğer yeterli beslenmezse kendi vücudundaki depoları kullanır ve bu da annenin sağlığının bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle anne ne tükettiğine dikkat etmelidir. Emziren annelerin enerji, protein, kalsiyum ve su ihtiyacı artmaktadır. Annenin günlük en az 10 bardak su tüketmesi gerekmektedir. Artan kalsiyum ihtiyacını karşılamak için süt, yoğurt, ayran, kefir ve peynir tüketmelidir. Artan protein ihtiyacı içinse etli yemekler, yumurta, kuru baklagiller yemelidir. Annenin ayrıca vitamin ihtiyacı da artacağı için sebze ve meyve tüketmelidir. D vitamini ise besinlerde yeterli miktarda alınamamaktadır. Bu nedenle güneşlenmeye dikkat etmesi gerekmektedir. Yeterli iyot ihtiyacının sağlanabilmesi içinse yemekleri yaparken iyotlu tuz kullanmalıdır. Ara öğün olarak sağlıksız abur cuburlar yerine kuru meyve, kuru yemişler tüketmelidir. Bunlara ek olarak bebeklerde gaz oluşumunu engellemek için gaz yapan yemekler iyice pişirilmeli, yemekler yavaşça yenmeli ve yeterince çiğneme yapılmalıdır. Sezaryen doğumdan sonra anestezi nedeniyle ilk birkaç gün gaz problemi olmaması için bazı gaz yapıcı yiyecekler diyetten çıkarılabilir. Doktorunuzun yönlendirdiği diyetisyen beslenmenizi düzenleyecektir. Anne sütü nasıl saklanmalıdır? Anne sütü sağıldıktan sonra hijyenik şartlarda saklanabilir. Saklama için en uygun kaplar cam kaplardır. Alternatif olarak süt saklama poşetleri de kullanılabilir. Anne sütü cam kaplarda oda sıcaklığında 3 saat, buzdolabının kapağında 3 gün veya derin dondurucuda 3 ay boyunca saklanabilir. Oda sıcaklığında saklanan anne sütü direkt kullanılabilir. Buzdolabında veya derin dondurucuda saklanan sütler oda sıcaklığında veya sıcak suda çözülmesi beklenmelidir. Ocak, fırın veya mikrodalgada çözünen anne sütü besleyicilik değerini kaybettiği için kullanılmamalıdır. Bugünkü eğitimimiz de bu kadar. Teşekkürler.